Merhaba arkadaşlar. Ben LPS Minişler'den Twilight. Ben de size. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Ve bu videomuzun ismi Yeni Oyuncaklarım. İki tane, bir sezon 1, bir de sezon 2 Shopkins aldık. Bir Furby aldık, bir de Miniş aldık. İsterseniz ama Furby ile Shopkins'leri maalesef ki açtık. Çünkü ben bekleyemedim. Açtığım için de sizlerden çok çok özür dilerim. İsterseniz bakmaya başlayalım. Birincisi sezon 2 Shopkins. Böyle bir sepeti var. Pembe ile mor. Birisi çok tatlı böyle bir Shopkins çıktı. Pompa herhalde bu. Çok nadir yazıyor. Böyle pam pam. Böyle bir de yemek. Böyle hem ponilere hem de minişlere yemek olabilir. Döndürdüğünüz zaman. Çok tatlı. Böyle. Bu da sezon birincisinin mavi, biliyorsunuz. Birincisi böyle yoğurt çıktı. İkincisi de şöyle şampuan. Biliyorsunuz ki bunları göstermeye gerek yok. Ben göstermek istemiyorum. Arkadaşlar eğer Furby nasıl aldınız derseniz, Furby'nin sürpriz paketi. Hani biliyorsunuz, eğer biliyorsanız Deniz Yavaş'ta da Blind Bag Time birinci partta Furby şey vardı. Furby Blind Bag, yani sürpriz paketi vardı. O ondandı. O sürpriz paketteydi ve bu çıktı. Çok tatlı. Böyle. Kartı da hemen gösterelim. Kartında böyle kartı var. Hemen minişime gelmek istiyorum. Çok heyecanlandım çünkü. İşte. Dem de de dem. İşte minişimiz. Sugar Sprinkles. Burada Sugar Sprinkles yazıyor. Bu 32. miniş. Böyle bunun kafesi herhalde bu. Sonra böyle baktığımızda böyle bir yeri var. Görünüş şöyle. Burada çıkartmaları. Ben bunun çıkartmasını kullanmayacağım. Ve burada da malzemeleri var. Burada da başka setleri. Hepsi vardı. Bu, bu, bu ve bu vardı. Hepsi vardı.
Bunları yanlarınıza takabiliyor musunuz? Tamam. Tamam. Burada App Store. Burada warning, uyarı falan filan. Bu Mio Mio Miklon. Herhalde öyle okuyabildim. Minka Mark biliyorsunuz, Zoe Trend ve Sugar Sprinkles Mark. Yine böyle Littlest Pet Shop ve böyle isterseniz açmaya başlayalım. Açmaya başlıyoruz. Aa, düştüler. Böyle bir arka planını atıyoruz. <laughs> Acaba bunlar ne? Warning, uyarı falan. Bunları geçin. Bu herhalde yapmak için. Bu da şey için işte. Of. Hep düştü. Bu çıkartmaları. İki tane cupcake ve bir tane de gitar. Bunu atmayacağım ben. Bu böyle bir şey işte. Sonra küçük eşyalarını çıkaralım. Şöyle küçük eşyaları. Dondurma, mikrofon ve yine ay pardon. Pardon, kamera düştü. Arkadaşlar. Cupcake, dondurma ve mikrofon. Mikrofonumuz şöyle Sugar Sprinkles takıyor. Cupcake'imiz ve en sonuncu da ben bunu çıkaramadım arkadaşlar. Çıkarıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, çıkarttım. Şöyle dondurma herhalde. Ben dondurma biliyorum. İşte bunun farklı kataloğu var. Yes. Sugar Sprinkles. Sugar Sprinkles. Ah. Şunu şöyle çıkartacağım. Herhalde ben, çünkü başka türlü çıkmıyor. Ben bunu çıkarıp geleyim en iyisi. Çıkarttım. Çıkarttım, çıkarttım, çıkardım. Sugar Sprinkles. Sugar Sprinkles'ım oldu. Yay. Ben Sugar Sprinkles çok istiyordum. Ve şunu ben çıkarıp yine geleceğim. Biliyorum arkadaşlar, hep çıkarıp gelmeye çalışıyorum ama zor çıkıyor. Evet arkadaşlar.
Çok güzel. Böyle bir Sugar Sprinkles. Böyle You World okutmanız için. Böyle bir kedi miniş. Sonra böyle yapılışı var. Ben yapılışına bakarak şey yapacağım. Bu App Story. Sonra kataloğu çok güzel. İlk önce isterseniz bir kataloğuna bakalım. Sonra öyle yapalım. Hani sonra yapalım. Yeni minişlerin kataloğu bu herhalde. Çok güzeller. Aman tanrım. Görebiliyorsunuz. Ben şöyle yapayım sizlere. Çok ama çok ama çok tatlılar. Ama çok beğendim. Çok tatlılar. Yok pardon, bu değil. Bu pardon. <laughs> Bu bizimki. Şurada vardı orada. Bunun limuzini var. Böyle minişler var. Arkasını döndürdüğümüzde. Wow. Çok güzeller. Bakın. Böyle falan filan işte. Bir de unuttum size göstermeyi. Böyle bir yer. Herhalde bu böyle oluyor. Neyse boş. Ben hemen şöyle yapılışına bakıp hemen sizlerle birlikte yine olacağım. Evet, yaptım arkadaşlar buna göre. Bunu atabiliriz artık. Böyle bir ev oldu. Böyle çok güzel cupcake'ler var. Böyle. Sugar Sprinkles herhalde böyle oluyor. Arkadaşlar şimdi öyle gösteriyordu. Şuraya bakalım bir. Ha, doğru yapmışım. Evet. Doğru yapmışım. Evet. Aslında bu içine girmeyecekmiş. Başka bir miniş girebilir. Sadece bunun girmesine gerek yok. Böyle. Bu niçin ben onu şey yapamadım. Ama ben bunu asla atmayacağım. Çok güzel. Şimdi bunları şunların etrafına takabiliriz. Bir tane taktım. İkincisi şöyle cupcake olsun. Yok, buraya olmasın.
Takamadım. Ama bu da çıkmıyor artık. Neyse boş verin. Ben şöyle takayım. Buna da şöyle mikrofon yapmışlar. Böyle öbür elinde mi yoksa? Yok yok, böyleymiş. Ben bunu da atayım, boş verin ya. Sonra böyle yapıştırmaları biliyorsunuz ki. Ben bunu buraya takmayacağım. Buraya takacağım. Çünkü eline pek yakıştıramadım ben. O yüzden hop. Bu da aslında mikrofon değilmiş arkadaşlar bu. Özür dilerim, size de yanlış söylemişim. Bu bir dondurma. Evet arkadaşlar, bu bir dondurma. Özür dilerim. Çok özür dilerim gerçekten. Size yanlış doğrulandırdığım için. Gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aldıklarımız böyleydi. İsterseniz yine bir göz atalım. Shopkins Season 2 Shopkins serimiz. Shopkins Season 1 yani sezon 1 Shopkins serimiz. Şampuan ve yoğurt ve katalogları. Sonra sürpriz paketimiz olan Furby Boom'umuz ve mini evi gibi mini evi diyelim. Küçük mini evi diyelim. Küçük mini evimiz. Bu kadar. Evet arkadaşlar, aldıklarımız bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.